Kahveni kendim yaptım. Çifte kavrulmuş da var. İyi gelir.
Çocuk gibi beni salıncakta sallama İdil.
O zaman anlat derdini çözeyim Namık. Ferhat Aslı'yı nereden tanıyor? Senin Aslı'yla aran bal börekti. Ne oluyor anlatır mısın?
Bunları şimdi bilmesen daha iyi İdil.
Peki kahveni iç o zaman.
Neler olduğunu bilmiyorsun İdil. İki çifte kavrulmuşla tadım yerine gelecek sanıyorsun.
Sana iyilik gerçekten yaramıyor Namık.
Dur gitme. Kızma. Senden gelecek her şey şifa bana. Çok gerginim. Anla beni. Hoş gör biraz.
Bak, ben her şeyin farkındayım. Tam seçim öncesi bilgisayarın çalındı, tadımız kaçtı. Eyvallah. Ama ben senin adamın değilim Namık. Kum torban da değilim. Yakıp yıktığın yerlere dikkat et.
Kusuruma bakma. Namık Emirhan'a da özür dilettin ya, senden korkulur İdil. Bu gücünle bakalım daha kaç dağ eğilecek önünde.
Ferhat kızı odaya aldı. Aşağı iniyor. Sen bu kızı tanıyor musun?
Tabii ki.
Kim peki?
Gerekirse öğrenirsiniz Yeter Hanım.
Bana bak İdil. 3 kuruş maaşlı bir insansın. Bugün varsın, yarın yoksun. Ben senin gibileri çok gördüm güzelim. Benim oğlumla ilgili konularda ahkam keseceğine insan ol, halden anla. Yoksa sabaha kendini kapının önünde bulursun. Anladın mı?
Ben gerçekten hiçbir şey bilmiyorum. Yeter Hanım.
Öyle olsun İdil.
Ah, Tahsin, kapalı çarşıya gitsen ısmarladığım antika danteller gelmiş, onları alıver. Necip Bey'e de selam söyle, olur mu?
Emredersiniz hanım.
Olmadı mı daha o ya?
Oldu hanımım oldu. Siz oturun ben getireyim.
Köpüklü köpüklü ama.
Anne. Anne.
Ne?
Hoş kıyamet kopuyor.
Bismillah. Ne oldu? Torunuma bir şey mi oldu yoksa?
Hayır anne, Özge iyi odasında oynuyor.
Ee?
Ferhat geldi. Yanında bir kız. Odaya kapattı kızı, sonra da heyet toplandı. Hem de sensiz. Evlenecekmiş öyle diyor. Yeter teyze de tutuşmuş ne yapacak diye.
Evet. Zeynep, yukarı çık bir bak bakalım neler oluyor.
Hemen hanımım.
Anne bir şey yapmayacak mısın? Evleniyormuş diyorum.
Ne evlenmesi canım? İpsiz sapsız damdan düşer gibi.
Bilmiyorum anne, bilmiyorum. Lütfen git öğren kimmiş bu kız? Nereden çıkmış?
Kıracağım kafanı ha. Oyacağım gözünü. Kendine gel. Evlenirse evlensin. Sana ne? Unut artık şu Ferhat'ı. Evlendim baklığında hala aklın onda. Aklını başına al. Çocuğunla ilgilen. Kocana karalık yap. Bana bak. Kaptıracaksın Cüneyt'e ha. Ramak kaldı. <laughs> Çünkü şuradan.
Bana gerçeği anlat Namık. Sanki ben sizin işlerinizi bilmiyor muyum?
Yeter. Bir kere de olaysız gel. Gece sen, şimdi de oğlun. Olduğun yerde taşlar yerinde durmuyor. Namık, kardeşim neler oluyor? Allah aşkına anlat.
Gel abla gel. Sen de gel, tek celsede anlatayım hepsini. Şimdi bu gelen kız Aslı doktor. İşinde gücünde başarılı bir kız. Ben de severim aslında. Bir şekilde olmaması gereken yerlerde oldu. Görmemesi gereken şeyler gördü. İnsan kıyamıyor ama katli vacip duruma geldi. Yaşaması bizim zararımıza.
Evet. Halledin o zaman. Öldürmeyelim de koynumuza mı alalım?
E işte Ferhat'ınki de o hesap. Evleneceğim diyor. Kızı bizden yapacakmış. Emniyet teşkilatıyla akraba olup gemiyi öyle yürütecekmiş. Ama ben bu riski almak istemiyorum.
E alma o zaman Namık. Onun dediğiyle mi? Sen de her konuda her şeyi Ferhat'ın eline bırakmışsın. Höt de gidiversin.
Dert seni de beni de aştı abla. Altımızdaki tekne hepimizin ekmek teknesi. Aslı doktor da bunun tehdidi.
Kızın abisi Ferhat'ın planını çakozlarsa ne belediye reisliği kalır ne şirket. Tıkarlar beni içeri.
Ben anladım. Sizin gönlünüz yok. Ama Ferhat kızı sevmiş belli ki. Yoksa başka biriyle, ne bileyim Abidin'le filan evlendirin derdi.
Ne münasebet? Benim oğlum hakkında Ferhat mı ferman verecekmiş?
Bir de iyi tarafından bakın. Ferhat ilk defa evlenmek istiyor. Hem kız doktormuş. Yeri, yurdu, ailesi belli diyorsun. Nasıl da güzel bir kız maşallah. Ahu gibi gözleri var. E daha ne?
Anlamıyorsun yeter. Anlamıyorsun.
Sen de şunu anlamıyorsun. Namık abi. Ferhat bir aile kurmak istiyor. Kızı almış buraya getirmiş. Belli ki içinde biz de olalım istiyor. Kız iyi yürekli diyorsun. Seçim çalışmalarında sana da faydası olur. Ferhat'la beraber yükselir gidersiniz. Hem Ferhat bu yabani hayattan da kurtulmuş olur. Çok güzel olmaz mı?
Kendin çal, kendin oyna devri bitti artık Yeter Hanım. Sen küçüklüğünü bil de kendi köşene geç. Ferhat evlenecekse iznini vermek dayısıyla teyzesine düşer. Bunca yıldır benim ekmeğimi yiyerek büyüdü. Adam sınıfına geçti.
<laughs> Benim oğlumun aklına kimse yetişemez. Ne düşünür, ne ederse herkese nal toplatır. Şimdi kendisini siper ediyor hepiniz için. Maşallah öyle vefalısınız ki alkışlayacağınız yerde yeriyorsunuz.
<laughs> Duyan da memleketler kurdu yıktı sanacak Yeter.
Ayıp abla, ayıp. Bunca yıldır benim oğlumun sayesinde ekmek yiyorsun sen, unutma. Abidine kalsaydık duman olmuştuk hepimiz.
Senin derdin bizimle değil. Her zaman olduğu gibi kendinle yeter. Sanıyorsun ki Ferhat bu eve gelin getirecek. Sen de o gelin sayesinde anne yerine geçeceksin ha? Seni ana diye bağrına basacak. Ferhat seni sildi. Ferhat belki ancak cenazende sana annem der. Geçmiş olsun. Namık.
Şimdi bu akşam nikah olacak mı?
Bilmiyorum abla. Ben bir düşüneyim. Bir hesap kitap yapayım. Haber ederim sana.
Ben sen ne dersen ona tabiyim. Ama böyle sabahtan akşama nikah eve huzur değil, yıkım getirir. Sonra bu kız kim? Değil mi? Anası babası hırlı mıdır, hırsız mıdır? Abisi polismiş. Yarın bir gün hepimizi karakola mı tıkar? Ha? İyi düşün lütfen. Benim içim hiç rahat değil. Bilesin.
Anne.
Hı.
Ferhat evleniyor mu?
Elimin tersiyle patlatıvereceğim suratını.
Dayımdan bir şey öğrenebildin mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.